Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yigoman Gaming kanalından Yiğitcan. Bugün sizlerle birlikte Mental Hospital e, Mental Hospital dört oynayacağız. E, bakalım nasıl bir oyun. E, gerçekten korkunç bir oyuna benziyor arkadaşlar. Ben de e, bunun videosunu çekeyim dedim. Birazcık sesini <clears throat> kısalım çünkü arkadaşlar ses fazla oluyor. Neyse, birazcık açalım. Arkadaşlar e, videoya like atmanızı istiyorum. Like atıp abone olursanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar oyuna başlayacağız. E, dilerseniz oyuna geçelim. Continue game diyoruz. Yok. Yani şu üsttekine basacakmışız. Şimdi arkadaşlar oyuna başlıyorum. Oyun gerçekten korkutucu. Şöyle parlaklığı açalım biraz. Yani Mental Hospital iki oynadım. üçü oynamadım ama dördü oynuyorum şimdi. üçü oynamadan dörde geçtim. Ya arkadaşlar Mental Hospital iki birazcık eski bir oyun olduğu için e, onu çekme gereği duymadım. Şimdi burada bir şeyler diyor. I should have turned off this Get pound falan falan, I'm calling get diamond falan diyor arkadaşlar. Ee, siz beni böyle görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar oyuna başladık. Ee, telefonu bul diyor işte. Telefon çalıyormuş. Burada yok. Bu ne? Pil. Alabiliyor muyuz? Bunu alamıyor muyuz? Alamıyoruz. Pil, pil lazım olur. Şu kamerayla oynanıyor arkadaşlar bu. Şimdi nerede? Ses burada. Ha, oyun dondu bir. Ses buraya doğru geldi. Burada bir tane daha pil var. Bu pilleri almadan gitmeyelim de. Telefon nerede ya? Ha, burada telefon. Bastık. Evet falan dedi. Diğer konuşuyorlar arkadaşlar böyle. Ee, bu pili alabiliyor muyuz? Ama ben bu pilde takıldım ya. Alamıyor muyuz? Şurada hızlı koşma şeyi var. Arkadaşlar böyle eğilme falan, zıplama falan var. Bu diğer oyunda yoktu. Mental Hospital ikide bu yoktu. üçte var ama. Arkadaşlar böyle. Şimdi e, buraya geldik. Bilgisayarımızı mı açacağız? Tamam. Burada mail var. Maile bakacağım şimdi. Dermark diyor. E, şimdi böyle kapat dedim. Devam ediyoruz arkadaşlar. E, bu kamerayı alacağız. Kamerayı bir de. Pil vardı şurada. O pili de almayı unutmayalım. Pil de alalım arkadaşlar. İki tane pilimiz oldu. Ve şöyle. Tam kapat. Başka ne var? Başka bir şey yoksa arkadaşlar çıkalım hemen. Ee, şimdi ne burası, buraya doğru gidiyoruz. Yine odamıza geldik.
Şimdi buradan çıkacağız mı? Tuvalette falan var mı? Ana, pil yok. Arkadaşlar Mental Hospital ikide e, şey oluyordu. Nasıl desem size? E, şarj pil bitince kendinden yükleniyordu ama bunda pil buluyoruz. Aynı Outlast'taki gibi. Outlast oyununda bilirsiniz. E, şimdi e, buraya geldik. Abi ben anlamıyorum. Neden hep gece geliyoruz ya? E, bu oyunlarda neden hep gece geliniyor buralara? Ya arkadaşlar bu kapıyı nasıl, direkt kapıyı mı açacağız? O seslere bak. Arkadaşlar şu kamerayı bir açalım. Etrafımızı bir bakalım, öğrenelim. Ya şu kamerayı kapat. Şimdi burada bir kapı var. Aa, ne oldu? Aa, Strange Driving niye donuyor ya? Yoksa oyun mu öyle? Ha, geri geldi oyun. Şimdi ne yapacağız? Girilmiyor mu buradan? Ay, kapıyı tıklıyoruz ya. Böyle bir yerin kapısını tıklıyoruz, sanki açan olacak. Arkadan dolanalım. Bir şeyler var mı? Burada ağaçları kesmişler. Aç abi. Aa, dur. Aç hocam. Ananı. Ya abicim. Kapat be. Nereye gitti o? Ne oluyor? Bir şey oluyor arkadaşlar. Ya bu oyun niye yavaşlıyor ya bu ara yerlerde? Onu anlamadım pek. E şimdi devam ediyoruz. Ne yapacağız? Burası. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz hocam? Kamerayı bir aç abi. Ha, yine. Abi bu şey değil mi ya? Paranormal Terror'daki ceset şey değil mi? Anahtar aldık. Ne bir şey dedi ama anlamadım. Şimdi ne yapacağız hocam? Etrafı bir dolaşalım. Önce bir etrafta ne var? Burada bir şey var. Kamerayı bir kapat abi. Burada ışık var çünkü. Buradan bir şey alacak mıyız? Buradan burada bir şey yok arkadaşlar herhalde. Devam edelim. Bu hızlı koşmanın şeyi var mı ya? Yine cesedi falan mı bakacağız? Burada hiçbir şey yok arkadaşlar. Şu kamerayı aç abi. Herhalde geri gideceğiz. Anahtar aldık çünkü arkadaşlar. Anahtarla oraya açacağız gibi geliyor. Şuradan mı gidiliyordu? Değil mi? Buradan gidiliyordu. Şimdi buraya gidelim. Ananın ne oluyor?
Ne oluyor ya? Aa, burada bir tane kadın var. Ne oluyor, bizi mi kovalayacaklar? Aa, çok kasıyor. Koş koş. Kaç lan, kaç kaç. Ananı. Koş. Bas bas bas, girdik. Oh, girdik vallahi abi, ödüm korktu ya. Bu ne abi ya? Abi ta ilk oyunun başı başı daha bizi şimdiden kovaladılar. Şimdi ne diyor? Bir şey bir şey de okuyamadım. Girelim. Ananı. Abi oradan top düşüyor ya. Bu plaj topun değil mi oğlum? Tepebiliyor muyuz bunu? Abi eğilme falan var ya. Veya korkutucu olacak arkadaşlar oyun. Şimdi ne yapacağız abi? Burada bir şeyler var. Ne var abi burada? Koşmada yoruluyor herhalde. Aa, ne oldu? I'm surprised, surprised, computer. Abi şu ara yerlerde niye bu oyun donuyor gibi ya? Ara yerler donuyor gibi arkadaşlar. Tam anlayamadım. Şunu al. Bu oyunu burada kaydedebiliyor muyuz? Notes, options. Bir şey oldu. Back. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bastık, bir şey aldık C D gibi. Arkadaşlar e, bence bunun devamını sonra çekelim. E, hepinize arkadaşlar e, görüşmek üzere diliyorum. Şunu böyle kapatacağım bir de. Ve buradan arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.